Geleneksel iftar soframıza hoş geldiniz, sefa geldiniz, şeref verdiniz efendim. Allah'ın tuttuğunuz oruçları, yaptığınız ibadetleri yüce katında kabul eylesin inşallah. Sizlere iftar sofrasına olmaktan mutluluk duyuyoruz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin inşallah. İftar yemeğimize katkıda bulunan değerli komşular, Allah yardımlarınızı kabul etsin, hayırlarınızı kabul etsin, geçmişinize rahmet. Allah bin bereket versin. Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Bizlere bu iftar geleneğini sürdürmemizi vesile olan geçmiş dönem dernek başkanlarıma, yönetimde görev alan arkadaşlarıma, abilerime çok teşekkür ediyorum. İftarın hazırlanmasında emeği olan değerli yönetim kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Geldiğiniz için de sizlere yönetim ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun.
Bu mübarek ayda bu buluşmaları çok önemsiyoruz. Çok güzel buluşmalar ama benim için buranın ayrıca bir önemi var. Bir Erzincanlı olarak, sizlerin evladı olarak ben Erzincanlıların yanında kendimi çok daha rahat hissediyorum. Sizlerin bir kardeşi, bir evladı olarak inşallah önümüzdeki dönem Şişli'de çok güzel işlere hizmet edeceğiz. Çok güzel işlerin, çok güzel hizmetlerin önünü açacağız. Hep söylüyorum, inşallah size layık olacağım. Gurur duyacaksınız. Diyeceksiniz ki bir Erzincanlı kardeşimiz geldi. Bir belediye başkanlığı yapıyor. Her yerde anlatacaksınız. Emin olun, anlatacaksınız. Ben önce hemşehrilerime, sonra Şişli'ye, sonra İstanbul'a, ama en önemlisi çocuklarımıza layık olmak için çalışacağım. Görüyorum bakın burada pırıl pırıl çocuklarımız var. Onların geleceği için çalışacağım. Emin olabilirsiniz. Ben çok teşekkür ederim. Beni çağırdınız, onurlandırdınız. Bir kardeşiniz olarak, bir evladınız olarak onurlandırdınız. Hiçbirinizin yüzünü yere düşürmeyeceğim. Onurla, gururla Erzincan'da anlatacaksınız beni. Sağ olun, var olun.
Kıymetli hemşehrilerim, hemşehrilerimiz, değerli komşularımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tuttuğumuz oruçların hak katında kabul görmesini Allah'tan niyaz ederim. Ramazan bayramı, Ramazan ayı tüm toplumumuz için hayır ve berekete vesile olsun diliyorum. Bu sofralar siyasi sofralar değil. Bizler sizlerle aynı duyguları yaşayan, aynı toprakların evlatlarıyız. Her şeyden önce bu duyguları paylaşmak, beraber bir arada olmak istedik. Tekrar bizleri kabul ettiğiniz için, bizleri davet ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanıma ve tüm dernek başkanlarıma, tüm hemşehrilerime saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum. Çok sağ olun.